Altıncı vecih, hayat-ı maneviye ve sıhhat-ı ubudiyet, adavet ve inatla sarsılır.
Evet.
Çünkü vasıta-i halas ve vesile-i necat olan ihlas zayi olur. Zira tarafgir bir muannit, kendi amali hayriyesinde hasmına tefevvük ister, halisen liveçhillah amele pek de muvaffak olamaz. Hem hüküm ve muamelatında tarafgirini tercih eder, adalet edemez. İşte ef'al ve amali hayriyenin esasları olan ihlas ve adalet, husumet ve adavetle kaybolur. Manevi hayat noktasından son vecihte değerlendirme yaptı üstadımız. Ubudiyetin sıhhati.
Evet.
Neyle sarsılır diyor?
Adalet.
Düşmanlık, inatla sarsılır. Birbirimize düşman olursak, birbirimize karşı farklı cephelerde, yani hakkın değil de nefsin veya enaniyetin veya hissiyatın, tarafgirliğin cephelerinde inat edersek, o zaman diyor manevi hayatımız sarsılır. Gerekçe olarak da ihlas zayi olur.
Ya.
Çünkü ihlas kurtuluşumuzun vasıtası, necatımızın vesilesidir. Evet, bu doğrudan ihlas deyince 20. 21. lemaların uzun tahlil edilmesi gerekiyor burada, bu makamda.
Evet. Evet.
Ama kısaca kanaatinizi alabilir miyiz?
Estağfurullah. Şimdi bu 6. vecih sizin de ifade ettiğiniz gibi yani 20. lema buranın izahıdır. Fakat yine de burada iki şey öğreniyoruz abi.
Evet.
Yani siz ubudiyetinizde halisen liveçhillah sırrına ermek istiyor musunuz? Evet. Tarafgirlik bunu kırabilir.
Allah rızası değil de tarafgirlik işin içine giriyor.
Evet. Evet. Yani karşıdaki insan ne yaptı? Şöyle bir şey yaptı. Ben onu geçeceğim. Ben ondan fazla vereceğim. Ben ondan daha fazla muvaffak olacağım. Millet de beni böyle bilsin.
Bir de taraf olmak mesela, Allah rızasına taraf olmak ihlas demek.
Evet.
Ben mesela orada filan kesi geçmek veya onun sarsılmasını, tökezlemesini talep etmek veya işte benim halklara, insanlara kendimi takdim etmem, itibarımı, şanımı, şerefimi ondan üstün tutmam, ihtilaf olunca dolayısıyla bu ihtilaf mikrobunun şeyleri, tezahürleri bunlar.
Evet. Evet.
Bunun neresinde Allah rızası var ki?
Bunun neresinde Cenab-ı Hakk'ın hoşnut edecek bir şey, faydalı bir hayır, bir amel var ki?
Amel.
Yok yani.
Allah razı olsun.
İhlas böylece zayi olmuş oluyor.
Zayi oluyor. Şimdi hayat-ı maneviye ve sıhhat-ı ubudiyet.
Evet.
Şimdi manevi hayat, buna kendi alemimizdeki manevi hayat da diyebiliriz. Maddi hayatımız var, nefes alıyoruz, yemek yiyoruz, ilahir.
Evet. Hı-hı.
Bir de din hayatın hayatı diyoruz adımız. Hem ruhu hem esası. Değil mi? Hem nuru hem esası.
Evet.
İhya-i din ne olur? Bu milletin ihyası. Dolayısıyla hayat var, hayatın hayatı var.
Hı.
Tabii. Hayat var, normal hayat. Hayatın hayatı ise dindir, maneviyattır. İşte bu hayat-ı maneviye bir bu manada anlaşılır. Bir de içtimai hayattaki düzen. Nizam ve intizam. Ondan sonra birbirimize itimat. İşte bu hayat-ı maneviye gerek toplumsal manadaki hayat-ı maneviye, gerek bizim alemimizdeki din hayatın hayatı olma manasındaki hayat-ı maneviye neyle sarsılır? Adavet ve inatla sarsılır.
Evet.
Ve sıhhat-ı ubudiyet. İbadetteki sıhhat. Çünkü ibadetin daisi emri ilahidir. Neticesi rızayı haktır.
Rızayı haktır.
Bu da inatla ve tarafgirlikle sarsılır. Nasıl? Çünkü yani Allah ebeden üstadımıza razı olsun. Kaziye-i makbule bırakmamış. Ya benim sözümdür. Ben demişim diye kabul edin. Yok. Bir hüküm cümlesi verir, izahını yapar.
Çünkü
Mesela çünkü gibi ifadelerle, yani ez cümle,
hı. Buna şey diyoruz abi. Bir matematik işlemini yapıyorsunuz, sonucu çıkartıyorsunuz. Bir de sağlama derler.
sağlama, Allah razı olsun.
<laughs> Yani ispat.
Harika. Evet. Çünkü vasıtayı halas ve vesile-i necat olan ihlas zayi olur. Bakın. Bizi aslında kurtaracak nedir? Vasıtayı halas, kurtulma vesilesi, vasıtası ve vesile-i necat yine aynı şekilde kurtuluş vesilesi.
İhlas.
Biz neyden kurtulacağız?
Hı hı.
Cenab-ı Hakk'ın gazabından. Nereye gideceğiz? Cenab-ı Hakk'ın rahmetine. Allah'ın gazabından rahmetine koşuyoruz ama neyle? Vesile ve vasıta ne? Ya ihlastır da. Bak. Vasıtayı halas ve vesile-i necat olan ihlas zayi olur. Nerede? Adavet ve inatla. Peki adavet ve inat neyi yıkar? Neyi sarsar? Hayat-ı maneviyeyi ve sıhhat-ı ubudiyeti.
Hı.
Zira şimdi birincisi hüküm cümlesi. İkincisi açıklama, üçüncüsü sağlama. Zira tarafgir bir muannit,
Evet.
kendi amali hayriyesinde, hayırlı amelinde hasmına tefevvük ister.
Üstün olmak ister.
Evet, bakın mesela şimdi bende diyelim mesela ne var? Bir inat var. Muannidim. Hem de birisine karşı da bir mesafem var. Yani ona taraftar değil de başka bir gruba taraftarım. Bu manada bir tarafgirliğim var. Siyaset olur, başka bir şey olur. Tarafgir bir muannit ne yapıyor? Kendi hayırlı amelinde hasmına tefevvük ister.
Halisen liveçillah amele pek de muvaffak olamaz. Yani ben içimden geldiği için bir camiye yardım ediyor değilim.
Hı hı.
Adam diyor ki filan diyor camiye ne kadar yardım etti? Efendim diyorlar bu yeni yapılacak camiye 50 bin lira şey yaptı ve basın toplantısı yaptı mesela. Yani herkes görecek şekilde yaptı mesela. Diyor ki o zaman biz diyor 100 lira verelim diyor. İçinden geldiği için değil. Camiye bu adam halisen liveçillah 5 lira verse diğerinin 50 bin lirasından çok daha kıymetlidir. Ama bu ne yapıyor? Diyor ki biz diyor 100 bin lira verelim diyor. Dolayısıyla insanlar filan adam takvadır desin diye misal diyorum işte şu sünneti de kılıyor, ihmal etmiyor. Şunu da kılıyor. İçinden geldiği için, inandığı için, rızayı hak için, ahiretteki makamın inkişafı için değil. Karşıdaki adam böyle mi yapıyor? İnsanlar da bundan dolayı mı ona teveccüh ediyor? O zaman biz daha fazlasını yapalım manasında.
İnat ve tarafgirlik dolayısıyla bu yola götürüyor.
Evet, sıhhat-ı ubudiyet ve hayat-ı maneviye burada ne yaptı? Sarsıldı. Halisen liveçillah amele tam muvaffak olamıyor bu adam. Bu bir. Bir de şeye geliyor. Ne dedi burada? Tarafgirini diyor, üstün tutuyor. Hem hüküm ve muamelatında tarafgirini tercih eder, adalet edemez. Dolayısıyla hayat-ı maneviye ve sıhhat-ı ubudiyet adavet ve inatla sarsılır.
Evet.
Hüküm ve muamelatında tarafgirini tercih eder, adalet edemez. Yani düşünün ki mesela ben tarafgirim bir yere. Başkasını da kendime hasım olarak kabul ediyorum. Dolayısıyla ben bir hakim olsam kendi millettaşımı, yani neyin tarafgiriysem, kendi cemaat elemanımı,
Kendi memleketimden birisi.
kendi siyasettaşımı, kendi memleket adamımı üstün tutacağım. Hakkı olmadığı halde başkasının hakkını gasp edip buna vereceğim.
Kendi akrabamı mesela.
Dolayısıyla adalet ne yaptı? Burada paymal oldu. Sıhhat-ı ubudiyet ve hayat-ı maneviye burada sarsılmış oluyor. Neyle? İnatla ve adavetle, tarafgirlikle.
Tarafgirlik. Evet.
İşte ef'al ve amal-ı hayriyenin esasları olan ihlas ve adalet. İşte ef'al ve amal-ı hayriyenin esasları olan ihlas ve adalet, husumet ve adavetle, düşmanlıkla kaybolur. Allah'ım.
Allah razı olsun. Şu altıncı vecih çok uzundur. Fakat kabiliyeti makam kısa olduğundan kısa kesiyoruz.
Kısa kesiyoruz.